Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevgili hürmetli bacı kardeşlerimiz, bu bölümümüzde Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem 3. insan ehli beytinden ki beləcədir Peygamber Efendimizin abası altına, o da Hazreti Hasan üzerine konuşuruz. Tabi Ramazan ayında 3. Hicri yılda Hazreti Hasan dünyaya geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına Hazreti Ali getiren özün dedi ya Ali adını bıraktı, dedi savaş. Harp dedi yok, adını Hasan bırakasın. Oldu ya Resulallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma'ya kızına başvurdu. Kızım 7. günü bu uşağın bir ilk uşağıydı. Bilirsiniz Hazreti Hüseyin'den bir yıl daha büyücüydü. Hazreti Hasan'ın dedi 7. günde bir gün saçın çizsen saçın ne kadar xurdadı, neçə gram çıxacaktı. Onun qədərice ağrıca gümüş verəs fəqirlərə. Hatta Allahu Teala uşağınızı salih etsin. İyi bir uşaq etsin özün. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun da üzerine bacı kardeşlerimiz kalktı, bir koç akika kesti. Dedi Allah için hatta ki torunum iyi bir torun çıksın. Bacı kardeşlerimiz Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem aynı Hazreti Hüseyin kimin Hazreti Hasan Peygamberin yanında beslendim. Zaten Peygamber Efendimizin evine yakın, çok yakındı. Yani belki arada bir duvar var. Hazreti Fatıma'nın eviydi bacı kardeşlerimiz. Çok Peygamber Efendimizin evine geldi Hazreti Hasan'ın Hazreti Hüseyin. Hazreti Hasan Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sordu ya Resulallah, Ehli Beytü'den en çok kimi sevesen? Ehli Beytü'den, yok ümmətü'den. Efendimiz buyurdu Hasan'ın Hüseyin'i bacı kardeşlerimiz. Zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en çok benzeyen üst tarafından, kulak burun tarafından, saç kaş tarafından, göz tarafından Hazreti Hasan idi bacı kardeşlerimiz. Onun için günlerin bir günde Hazreti Ebu Hureyre buyurur. Dir vallahi ne kadar Hazreti Hasan'ı gördüm, o kadar gözüm yaşlandı. Neden? Dir her görmeye bakanım özüne gözüm yaşlandı. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yadıma saldım. Tam Peygamber Efendimiz'e benzer sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öz üzerine, ehli beyt üzerine bacı kardeşlerimiz sadaka yemek, alemden zekat almak öz nefsi için haram idi bacı kardeşlerimiz. Haram olduğu zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına sadaka gelip ya Resulallah sen bunu payla.
Efendimiz evine bırakıp özün. Ne zaman fakir gəlir, yoxsul bir insan gəlir, Efendimiz o sadakadan gətirib bunlara verəcəkdir bacı qardaşlarımız. Günün bir günündə gir evinə, belə baxır, Hazreti Hasan o dakikada, uşaqdır bilmir, o dakikada o xurma ki belə sadaka malıdır, başqasının sadakası da hətta Peyğəmbər başqa bir yoxsula versin özün. Baxdı Hazreti Hasan ağzına bırakıb bacı qardaşlarımız. İstir o xurmanı çeynəsin, Peyğəmbər Efendimiz mübarək əlini bıraxır, Hazreti Hasan mübarək ağzına çıxardır xurmanı. Deyir, oğlum, bilmirsən bizlərə, Əli Muhammed üzərinə, mənim üzərimə, hepimizin üzərimizə sadaka yemək haramdır. Baxın bacı qardaşlarımız, Hazreti Hasan'ı Peyğəmbər Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yoldan bəslədi. Bəslədi özün haramdan iraq olun. Bəslədi özün yox sadəcə haramdan. Harama bənzəyən şübhəli işlər var. Bilmirəm halaldır, haramdır. Ona belə bacı qardaşlarımız Peyğəmbər Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan'ı belə bəslədi. Hətta belə şeydən iraq olsun. Bacı qardaşlarımız, günlərin bir gündə Peyğəmbər Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem camide namaz kıldı. Namaz kıldığı zaman namazı ibantırını özündən dir Hasan'ın Hüseyin çikinim üzerine bilirlər. İstəməm namazımı bozum. İbantırı Peyğəmbər Efendimiz namazı o kadar ki sucudanı hatta ki Hazreti Hasan'ın Hüseyin çikinden əslər bozulmasın oynamaqları. Baxın bacı qardaşlarımız, Peyğəmbər Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan günün bir günündə Peyğəmbər Efendimiz girib Hazreti Fatma'nın evinə. Girdiği zaman öz kızın evidir. Yatan da torunlarıdır. Bu Hazreti Hasan'dı, bu Hazreti Hüseyin'di. Oturup Hazreti Fatma ile Peygamber Efendimiz konuşur. Baba kızlar konuşurlar. Zaten Peygamber Efendimiz Hazreti Fatma'nı çok severdi. Baktı Hazreti Hasan yuxudan kalktı. Yuxudan oynanda dedi nene, anna susturam, susuzam. Ardıca hemen Hazreti Hüseyin kalktı. Anna dedi ben de susturam. Uşaq yuxudan dızçınıb Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem koymadı Hazreti Fatıma kalksın su versin özlerine. Yok özü kalktı. Neden kalktı bacı kardeşlerimiz? Kalktı hatta bildirsin ümmetine bu ki torunumun değeri var yanımda. Onun için Hazreti Hüseyin suyu istedi dedi yok. İlk önce Hasan'a veririm. Çünkü Hasan yuxudan ilk önce uyandı. Hasan'a vereceğim. Ondan sonra vereceğim bacı kardeşlerimiz Hazreti Hüseyin'e. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar Hazreti Hasan'ı severdi bacı kardeşlerimiz. Sorular özüne günün bir gününde ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem en çok kimi seversen? İşte dir Hasan Hüseyin çok severim. Bacı kardeşlerimiz Hazreti Ebu Hureyre bakarken özüne yığılır. Öbür sahabiler belə baksan Peygamber Efendimizin torunu olduğuna başları üzerine bırakırlar özlerine özünden. Çünkü Ehl-i Beyt'ten de bacı kardeşlerimiz. Bakın Hazreti Hasan'dan soru sorurlar. Ey Peygamberin torunu, sen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölende yani 7-8 yaşı 9 yaşındaydı.
Bir hadis getiribsen bizlere, dir bəli. Bilirsiniz nasıl hadis getirib bizlere bacı kardeşlerimiz? Peygamberin mübarek ağzından dilinden eşidip özüm. Bizlere getirib Hazreti Hasan namazda okursunuz vitir namazında. Her gün yatsıdan sonra üçüncü rekatına diyəsiz duada. Allahümme ehdini fi men hedeyt ve tevelleni fi men tevelleyt ve afini fi men afeyt. Bu okuduğunuzu Hazreti Hasan getirip bizlere. Yani getirmeseydi başka bir dua okurduk. Bakın bacı kardeşlerimiz. Bir evde beslenip icidlik üzerine, bir evde beslenip ilm marifet üzerine, bir evde beslenip din üzerine bacı kardeşlerimiz. Hazreti Hasan babası Hazreti Ali o da kavrulanda 2 gün sonra Allah'ın emrini bitirdi. Oturup etrafında Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir ammi uşaqlar oturup Peygamber Hazreti Ali'nin etrafında sorurlar özünden kimi vasiyet etsen senden sonra lider olsun, baş olsun üzerimize. Hasan'ıdır yok. Demem size Hasan he ya da yok. Ne derim size he, ne derim size yok. Ne özünden bacı kardeşlerimiz? Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu dini budur bacı kardeşlerimiz. Hazreti Ali buyurur bizlere, buyurur özlerine. Siz özünüz daha bilirsiniz memleket kim uygundu. Ben demem sizlere. Zaten Hazreti Ali şehit olduğu zaman, ruhu çıktığı zaman asmana, o dakikada millet happıdır. Ya Hasan biz seni seçirik. Burada bacı kardeşlerimiz Hazreti Ali demiyor özlerine illa ki Hazreti Hasan seçersiz. Bəs millet dikkat edir. Bakır en uygun olan o vakit hükümdarlığa Hazreti Hasan'dı. Hemen Hazreti Ali öldüğü zaman, şehit olduğu zaman millet der ya Hasan əli ver bizlere, biz sana beyat edəğin. Biz sana yolu tutağın, biz sana ispat edəğin, sen daha uygunsan, sana daha layıktır hükümdarlık. Bacı kardeşlerimiz Hazreti Hasan 7 ay halife oldu. 7 ayın sonunda belə baxırı Muaviye'nin əmmisi uşaqları Şam'da hapsi kalkıp, hapsi kılınca elinde istir özləri hökmdarlıq etsinlər. Özləri hökmdarlıq etsinlər. Muaviye ulaşsın Medine'ye, özü desin mənəm. Ulaşsın Kufa'ya desin mənəm. Burada bacı kardeşlerimiz Hazreti Hasan akıllıq edirim. Dir özünə Muaviye, oturağın. Ne dağın? Canlaşağın. Kan tökülmez. Onun da üzerine demesen benden sonra oğlum olacak. O zaman hilafəlik savaşı kalsın. Burada bacı kardeşlerimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi ispat oldu doğruluğu. Peygamber Efendimizin mucizel gaybiyası doğru oldu bizler için bacı kardeşlerimiz. Ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakanda Hazreti Hasan'a hele birkaç yıllıktı buyurdu. Dedi inne ibni hâzâ seyyidun. Bu oğlum ağadım. Günceli ki böyük bir grup Müslümanlar az kalıp biri birini çalsılar, özü barıştır özlerini. Zaten bacı kardeşlerimiz koymadı kan töksün. Kalsın kamil su için. Kalsın hükümdarlık su için ama sadece kimsenin kanı tökülmesin memleketten. Bacı kardeşlerimiz Hazreti Hasan Allah Teala para vermişti. Zengin bir insanıydı.
Günlerin bir günde oturup camide Allah'ın yoluna taat yapır. Kulak salar bakar bir tanesi dua edir. Der ey Allah'ım, istirem senden 10.000 dirhem benim için. Yoksulam istirem 10.000 dirhem, 10.000 dirhem sahabe olum. Hazreti Hasan belə baxır özünə. Tamam, tanıdı kimdir. Dön yönü bacı kardeşlerimiz 10.000 dirhem kuliden yolları bu insanın kapısını çaldı. Dire buyurun Hazreti Hasan bu paranı yollayıp sana için. Ne özüne bacı kardeşlerimiz? Çünkü dünyanı terk etmek o da yırtık asbab girəsən, dünyadan bir asbab girəsən. Yok yok. Əncəyi para da olur belki de. Əncəyi mülkü de olur belki de. Belki de bankalarda əncəyi para sahibi olasan. Ama yeter ki dünya kalbuda olmasın bacı kardeşlerimiz. Hazreti Hasan bunu yapmıştı. Günün bir gününde Yahudilerin bir tanesi dir özüne, sen Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem sen torunusan. Cəbə bura. Sana o dede diri, nenamın babası Efendimiz yani diri Müslüman için dünya bir hapishaneye benzer. Cennet özü için cennet ahirettedir. Kafir için ahiret hapishanedir. Dünya bir zorluk özü için. Ce bakın bura. Sen için, siz için. Bakın sürdüğü ata, bak cebinde olduğu paralara, elinde olduğu üzücülere, bak elbiseye beciripsiz. Siz ne kadar zenginsiz. Anlamı odur ki, senin nenavın babası dedev yalandır. Haşa Peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın bacı kardeşlerimiz, Hazreti Hasan dine anladığı zaman nedir özüne? Dire Yahudi olacak bura. Efendimiz dedem buyuranda Müslüman için bu dünya cehennemdi, bu dünya sicinde hapisxanadı, cennet ölçüsü daha iyiydi. Doğru buyurur. Dedi nece? Ben senden yoksulam Yahudi özüne. Der tamam. Sen yoksuluysa o da bil ki Allah Teala o kadar hazır bizim için mal mülk, o kadar ni'im refahiyet bizim için bırakıptı. Dünya bir hapishaneye benzer bizler için. Bacı kardeşlerimiz Hazreti Hasan'a haber ulaşırı. Ebu Zer el-Gifari Hazretlerine buyuruptu. Diri benim için hastalık sağlıktan daha hoştu. Yoksulluk zenginlikten daha hoştu. Sana demek var ya imam? Diri Allah halına rahmetsin Ebu Zer Gifari Hazretlerinin. Ama biz diyarıq Allah Teala seçtiği daha doğrudur bizler için bizim istediğimizden. Demek ki bacı kardeşlerimiz Hazreti Hasan din anlamıştı. 5 Rabi'ül Evvel ayında bacı kardeşlerimiz daha doğrusu. 5 Rabi'ül Evvel 5. günüydü. 6'ya girdiler. İlk bahar ayında Hazreti Hasan zehirleyipler özün bacı kardeşlerimiz Allah'ın emrini bitirir. O da 50. Hicri yılda. Yani Hazreti Hasan 57 yıl yaşadı bacı kardeşlerimiz.
Gömüldü Baki'te ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıxan Davuz mezarlığından türbesi yanından Kanşav'da Baki' türbəliği var. Orada Hazreti Hasan gömüldü. Hazreti Hasan orada gömüldü ama indiye kimin dillerimizdədir, cevlimizdedir sevirik özün ve inşallah kıyamete beraber hapsimiz biz de siz de Peygamber Efendimizin Hazreti Hasan'la beraber Havz-ı Kevser'den içerik cennete beraber konsolluq Allah'ın izniyle.